Merhaba beyefendi. Ben ben bir sürü şeker olan bir kutu istiyorum.
İşte burada.
Aa, alın parayı.
Evet. Burada bir sürü şeker var. Burada marshmallow var. Burada paket var. Burada etiket var. Burada da kaşığımız var.
Hmm, ben bunu alacağım. Alın parayı.
Evet.
O zaman açalım mı?
Açalım. Es Esma.
Ben buradan açıyorum. Sen de aç.
Ne aldın var?
Sağ ol. Açamıyorum.
Ben de açamıyorum.
Aa, açtım sen de hadi. Dur.
Açamadım ben.
Hadi ya devamını da sen aç.
Tamam.
Oo.
Oo.
Bakalım neler var içinde.
Hemen çıkartalım bir tane.
Sen de çıkart Mustafa.
Oo!
Ben bunu istiyorum.
Bu kağıt paket.
Mustafa ben de buradan açacağım. Aa, ben bunları da aldım. İki tane alalım paketten.
Ay iki tane.
Evet birazcık marshmallow'dan bırakın. Birazcık da diğer yumuşak şekerlerden bırakın. Hadi herkese burada paketler yapalım çok güzel.
Mustafa ama ne yapacağız onunla? Neyse sıramızı bekleyelim. İlk önce sen yap.
Hayır ben alamıyorum.
Hadi önce marshmallow'lardan kat Mustafa.
Ben de böyle. Herkesten herkese bir tane katmak gerekir.
Ben iki tane iki istiyorum.
Bu herkese yetmez mi? Oo yumurta da var birazcık da.
Yum- Bakayım marshmallow'lara.
Biraz da ondan alabilir miyim?
Al Mustafa.
Evet.
Aa düştü.
Her yere dağıttık. Ben de biraz. Ya da ben
Kaşığı Mustafa'ya ver şimdi.
Al sen. Ben şurada Mustafa yere skiter düşmüş.
Şimdi onun evet onun hadi ağzını kapat bakalım.
Tersten. Aa,
Hayır.
Heh, Mustafa da bıraksın.
marshmallow'dan katacağım ben.
Yumurtaya da katacağım.
Çok az katı. iki tane herkese. Mustafa marshmallow'dan kaç tane kattın?
İki.
Ben de iki kattım. Benimki okey.
Benimki no.
Ama anne benimkini saysak.
Bir şey olmaz. Şimdi paketlerin ağzını bakalım. Sonra paketi göster bakalım nasıl oldu.
Yaptım.
Ama ben daha tamamlayamadım.
Ben ikinciyi de yapayım.
Sen tamamla Mustafa.
Tamam.
Ben de bunu bir tane bitirdim. Mustafa ben de o zaman elimle katarım.
Ben de elimde katacağım.
Ay! Şöyle bakın yumurta. Bu da benimki. Mustafa yeme.
Ama ben de bir tane diş yiyeceğim.
Bir tane diş yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin oğlum.
Anne ben kendime şunu şu şundan da bir tane şundan alacağım.
Bana şimdi bundan yap.
Bir tane yeter.
Şey, Mustafa'ya ver.
Bana da.
Heh.
Ben şimdi kendime iki tane de marshmallow ay şöyle iki tane de marshmallow herkese zaten vereceğiz.
Şimdi ağzını kapat.
Anneanneme sorsak mı neyse sor.
Benimki de tamamlanıyor.
Hazırlandı. Bakın böyle.
Tamamdır. Esma'nınkiler hazır. Şimdi Mustafa da hazırlasın.
Ben şuradan bir tane.
Ben hazırladım bile.
Hadi onun etiketini kapat bakalım şimdi.
Ben, ben şimdi takacağım bir de.
Evet, şimdi etiketini al.
Ben bakayım ben. Hayır.
Bak nasıl yapacaktın.
Ben buraya yapıştırdım ama.
Bir tane daha çıkart. Çıkıyor mu o? Heh. Tamam, şimdi kağıdın ucunu kıvır.
Hayır ben buraya takmak istiyorum.
Tamam o zaman onları dik katalım. İçindekiler dökülmesin.
Ana, bir tane daha mı yapsak?
Ve buraya bıraktım. Evet şimdi e, Mustafa ikinci paketini de yapsın.
Bir tane daha mı yapsak?
Bitirelim. Şimdi onları sen götür vereceksin.
Ben götürüp hemen dağıtacağım.
Ya da şaka.
Hı.
Neyse.
Bir tane yumurta yiyeceğim. Aa, bunu katmayı unutmuşum.
Yumurta mı? Bakın yumurtanın sarısı, bu yumurtanın beyazı.
Kulak o. Kulak da o bu arada. Kulakçı.
Hmm.
<laughs> Mustafa çıkartamayınca kendi paketini eliyle hazırlıyor artık. Bakayım. Ne yiyorsun?
Yumurta.
Sabah kahvaltıda yumurta yiyeme.
Jelibon da ye. Aa, bu da varmış.
Bakayım o ne?
Mandalina. Mandalinalı Tuba teyze.
Şimdi onun ağzını kapat. Tamamdır. Şimdi yanına koy onu. Sen de kat Esma.
Bakın benimkiler böyle oldu.
Be benimkiler de öyle.
Kapatınca böyle.
Evet, çok güzel oldu.
Benimkiler daha güzel ama.
Bugün de bu şekilde bir paket açmış olduk.
Mustafa kapatalım
Hadi Mustafa ile birlikte gel bakalım videoyu bitir.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sen de söyle.
Kanalımıza abone olun.
Kanal
Zaten videoda ne sakatlıklar var biliyor musun? Konuş bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.